Herkese selamlar. Öncelikle iyi haftalar diliyorum. Kripto piyasaları bu haftada gene düşüşle başladı. Özellikle altcoin'lerde çok sert düşüşler var. Bitcoin'de gene çok ciddi bir düşüş yaşanmamış olsa da altcoin'lerin birçoğu yükselişin başladığı seviyeleri de kaybetmiş durumda. Şimdi hemen hızlıca şöyle Bitcoin'e başlayacak olursak ninja news nokta i o üzerinde paylaştığım bir analiz vardı. Grafiği aynı şekilde takip ediyorum. Şu alana baktığımız zaman bu seviyede, şu seviyede, hatta son olarak bu bölgede longçuların likiditesini temizleyerek yükselişe geçmişti. Baktığımız zaman son burada gerçekleşen yükselişte, hani şu alandaki fiyat hareketinden bahsediyorum. Burada yaptığı yükselişte gene son high noktasının likiditesini temizlemeden bir düşüş gerçekleşti. Bu alanın likiditesinin temizlenmemesiyle beraber açıkçası ben şu seviyelerden bir long yönlü işleme girmiştim. Buradan açtığım işlemle beraber bu bölgenin de üzerine atmasını şu seviyelere kadar bir yükseliş gerçekleştikten sonra düşüşün devam edeceğini bekliyordum. Fakat maalesef beklentim gerçekleşmedi ve fiyat tekrardan destek bölgesine kadar geri çekildi. Baktığımız zaman şu anki görünüm açıkçası çok bullish değil. Neden değil? Bu bölgedeki alıcıların fiyata yeni bir high yaptırmasını bekleriz. Yeni bir high yaptıramıyorsa da eğer daha fazla likiditeye ihtiyaç duyduğu için alt bölgelere, bir alt destek seviyelerine kadar geri çekilmesi yönünde yorumda bulunabiliriz. Şimdi zaten baktığımızda fiyat hani bu bölgenin de altına sarkıyor. Bu bölge kaybedilirse tepki alabileceği bir alt destek seviyesi ara destek bölgesi olarak gene yirmi yedi bin üç yüz yirmi yedi bin doksan seviyelerinden bahsedebiliriz. Buranın da altında yirmi altı bin beş yüz elli seviyeleri var. Fakat ben açıkçası buradan işleme dahil olmayı düşünmem. Tekrardan long yönlü işleme dahil olmayı beklediğim senaryodan da bahsedeyim. Bitcoin genellikle düşüşlerini yaptıktan sonra gene aynı şu bölgede olduğu gibi veya bu alanlarda olduğu gibi düzeltmesini nereye, yani düşüşünü nerede tamamlayacaksa eğer o bölgeye kadar bir fitil atıp ondan sonra bir süre yatay hareket edip sonra tekrarında son yaptığı low'un likiditesini alıp ondan sonra e, yukarı yönlü hareket gerçekleştiriyor. İşte bu da tam olarak hani örneği şu şekilde bir fiyat hareketi gerçekleşirse long yönlü işlem bakmaya başlayacağım. Ee, onun dışında hani desteğe geldi, buradan bir long deneyim gibi bir beklentim yok açıkçası. Fiyat gelir, düşüşünü tamamlar, şu şekilde akümüle olur. Ondan sonra tekrardan son yaptığı low'un likiditesini alır. Destek üzerinde atmasıyla beraber fiyata işte şu alanda dahil olmanın ben daha güvenli olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden de bu şekilde bir hareket gelmediği sürece açıkçası long yönlü işlem açmayı düşünmüyorum. Yani olur da fiyat yükselirse short yönlü işlem açmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü işte Mayıs ayları genellikle satış baskısının yoğun olduğu bir dönemdir. Aynı zamanda U S D dominance'da da e, şu şekilde göstermeye çalışayım. Benim takip ettiğim, hani uzun süredir takip ettiğim destek seviyesi kaybedilmedi ve e, fiyat bu bölgeden tekrardan yukarı yönlü bir tepki aldı. Şu an için ara destek olarak yedi otuz beş yedi kırk seviyelerini takip ediyorum. Fiyat bu bölgenin üzerine atarsa bir üst direnç bölgesi olan yedi seksen seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Hatta şu seviyeye kadar yedi seksen beş yedi seksen sekiz seviyesine gelirse Bitcoin'de az önce belirttiğim gibi fiyata dahil olacak bir yapı oluşması durumunda da long yönlü işleme dahil olmayı planlıyorum. U S D T dominanstan sonra da Bitcoin dominansa bakacak olursak yüzde kırk dokuz seviyesi hala önemli bir direnç bölgesi. Bu seviyeyi kazanabilmiş değil fakat fiyat baktığımızda direnç bölgesine oturmuş durumda. Bu bölgenin üzerinde atması durumunda benim beklentim dominansta ilk direnç bölgesi olarak yüzde elli üç seviyeleri, bu bölgenin de üzerinde yüzde elli sekiz seviyelerine kadar Bitcoin dominansta yükseliş görülebileceğini düşünüyorum. Bir senedir konsolide olan bir fiyat yapısı mevcut. Bu bölgenin kırılımıyla beraber Bitcoin dominansta ciddi bir yükseliş olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu seviye kırılırsa benim beklediğim ilk direnç bölgesi yüzde elli üç seviyesi, oranın da üzerinde atması durumunda yüzde elli yedi seviyelerine kadar bir yükseliş görülebileceğini bekliyorum. Tabii ki şu an için bu direnç bölgesi kazanılmış değil. Olur da bu bölge kırılırsa tekrar zaten güncelleme videosu çekiyor olurum. Şu an için fiyat direnç bölgesinde tutulmuş durumda. Bitcoin C M vadeli grafiğinde ise haftalık açılışla beraber yirmi dokuz bin altı yüz altmış beş yirmi dokuz bin yüz on seviyelerinde bir gap boşluğu oluştu. Genellikle bu C M vadeli grafiğinde Bitcoin oluşan gap boşluğunu genellikle dolduruyor. Bakacak olursak da geçtiğimiz hafta oluşan gap boşluğunda doldurduktan sonra yirmi dokuz bin dokuz yüz seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleşmişti. Gene bu alandaki gap boşluğu Bitcoin düşüşünü tamamlayıp yükselişe geçtiğinde destek bölgesinden aldığı tepkiyle beraber ilk hedefi buradaki gap boşluğunu doldurmak olacaktır diye düşünüyorum. Ethereum'dan da bahsedecek olursak Ethereum'da ben bir önceki videoda e, izleyenler hatırlayacaktır. Buradaki likiditeleri temizleneceğini beklediğimi söylemiştim ve ilk direnç olarak da iki bin üç iki bin dört seviyelerinden tepki alabileceğinden bahsetmiştim ki tam olarak da fiyat benzer bir hareket gerçekleştirdi. Bu bölgeden likiditeleri temizledikten sonra destek bölgesine kadar bir düzeltme geldi. Şu an için benim takip ettiğim Ethereum'daki ilk destek seviyesi bin sekiz yüz kırk altı bin sekiz yüz yirmi seviyeleri. Neden bu seviye benim için önemli? E, baktığımız zaman buradaki alıcılar fiyata yeni bir high yaptırmış. Az önce bahsettiğim yapıdan farklı olarak Ethereum'da bu seviyenin önemli olduğunu ve bu bölgenin kaybedilmemesi durumunda tekrardan bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on seviyelerine kadar, hatta bin dokuz yüz yetmiş seviyelerine kadar bir yükseliş tekrardan gelebileceğini bekliyorum. Ethereum'da benim takip ettiğim ilk destek seviyesi bin sekiz yüz kırk altı bin sekiz yüz yirmi iki seviyeleri. Bu bölge neden önemli? Az önce Bitcoin'de bahsettiğim gibi fiyata buradaki alıcılar yeni bir high yaptıramamıştı Bitcoin'de. Fakat Ethereum'da yeni bir yüksek yaptırdığı için bu bölgenin önemli olduğunu düşünüyorum ve fiyatı tutabileceğini düşünüyorum. Ethereum takip edenler varsa ilk güncel destek seviyesi bin sekiz yüz kırk altı bin sekiz yüz yirmi bölgesi olacaktır. Altcoin'lerden açıkçası çok bahsetmek istemiyorum. Bahsetmek istemememin de sebebi hızlıca bakacak olursak da hani çok önemli destek seviyelerini kaybetmiş durumdalar. İşte Aptos'ta sekiz kırk sekiz seviyesi benim takip ettiğim ilk destek bölgesi şu an için. Şöyle bakacak olursak fiyat işte bu bölgeden daha önce tepki almış. Aynı zamanda bu alandaki fiyat boşluğunda onarmış durumda. Fakat e, altcoin'ler marketin geneline göre altcoin'lerde çok ciddi düşüşler görülebiliyor. Çok sert düşüşler görülebiliyor. O yüzden ben altcoin'lere çok işlem açma taraftarı değilim şu süreçte. Genellikle Bitcoin veya Ethereum'da trade etmeye çalışıyorum. Çünkü çok yani volatil değil veya çok saçma düşüşler yaşanmıyor. E N S'de baktığımız zaman benim takip ettiğim ilk destek seviyesi on bir nokta dört yüz yetmiş beş seviyesiydi. Bu bölgede hacimli bir şekilde kaybedilerek bir alt destek bölgesi olan on nokta dört yüz altmış beş seviyesine kadar bir geri çekilme yaşadı. Şu an bulunduğu bölge önemli bir destek seviyesi. Hani bu bölgenin kaybedilmesi açıkçası çok hoş olmayacaktır diye düşünüyorum. E N S takip edenler varsa. Matic de gene önemli bir destek bölgesinde fakat tepki alabilmiş değil. Bu bölgenin kaybedilmesi durumunda gene Matic'te sıfır nokta seksen yedi seviyelerine kadar bir geri çekilme görülebilir. İşte altların birçoğunda benzer görünüm var. İşte L D O buradaki önemli destek seviyelerini tek tek kaybetti. Şu an için L D O'da da şu seviye bir kırk dört bir kırk beş seviyeleri ilk destek olarak tepki alabileceği bölge. Onun dışında benim takip edeceğim bir alt destek seviyesi de bir nokta iki bin yedi yüz kırk seviyeleri olacaktır. Umarım tabii ki L D O takip edenler veya işte genel olarak altcoin'lerde içeride kalanlar varsa tabii ki bu fiyatlar umarım gelmez. Ama altcoin'lerde açıkçası görünüm pek hoş değil. Bundan dolayı da altcoin'lerde işlem açma taraftarı değilim. Altcoin'lerde işlem açmak için açıkçası çok aceleci olunmaması gerektiğini düşünüyorum. O P'de de spot olarak alım yapmayı benim beklediğim, deneyeceğim seviye bir kırk dört bir otuz sekiz bölgesi olacaktır. Fiyat bu bölgeye gelirse spot'tan bir miktar almayı düşünüyorum. O P'den sonra da A R B'den de şöyle kısaca bahsedecek olursak gene aynı şekilde diğer altcoin'lerden farksız olarak A R B'de önemli bir destek bölgesinde. Yani bu bölgenin altında yapacağı kapanışla beraber yeni all time low seviyeleri, yani yeni dip seviyeleri oluşacaktır. O yüzden dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bitcoin'e herhangi bir dönüş vermeden altcoin'lerde işlem açmak veya spot alım yapmak için ben, e, daha erken olduğunu düşünüyorum. Gene takip edenler varsa bu bölgenin altına sarkarsa şu alanlarda, hani bu bölgenin altında oluşturacağı fiyat hareketi veya işte oluşturacağı fiyat yapısına göre yeni bir alım bölgesi belirlemenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar yeni coin olduğu için bu seviyenin kaybedilmesi durumunda hani herhangi bir destek belirleyemeyeceğiz. O yüzden de çok aceleci davranılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bitcoin dominansının dirençli olup işte bu direncin kırılmasıyla beraber tekrardan paranın büyük bir bölümünün Bitcoin tarafına kaymasıyla beraber altcoin'lerdeki düşüş devam edebilir. O yüzden kripto tarafında biraz daha açıkçası çekimserim ben. İşlemlere girmeden önce özellikle altcoin'lere çok bakmamaya çalışıyorum. Bunun en büyük sebebi de çünkü gerçekten çok, e, güzel destek seviyelerine gelen altcoin'ler var. F E D çok önemli bir proje. Fakat baktığımız zaman şuradaki destek alanını kaybetmiş durumda. Fiyat bu bölgeye geldiğinde hani long açmamak olmaz. E, bu sefer işte işleme giriyoruz. E, fiyat tepki alamıyor, stop ediyor. Bu sefer moraller bozuluyor.
O yüzden altcoin'lerde çok böyle işlem açmak yerine dediğim gibi Bitcoin ve Ethereum'da bu süreçte işlem açmak bana daha güvenli geliyor. Kripto tarafındaki beklentilerim bu şekilde. Bu beklentilerim şu anki market koşullarında bahsettiğim şeyler. Markette herhangi bir dönüş emaresi veya olumlu bir haber akışı olursa tabii ki gene videoyu güncelliyor olacağım. Kriptodan sonra da emtia ve indekslere bakmak istiyorum. D X Y gene şu an destek seviyesinde. Bu bölgeyi fiyatı şu anlık tutmuş durumda. Bu bölgeden alacağı tepkiyle beraber dolar karşısındaki bütün paritelerde gene satış yönlü fiyat hareketleri görülecektir. Benim takip ettiğim ilk destek seviyesi yüz bir ve yüz nokta seksen seviyeleri. Bu bölge kaybedilmediği sürece tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebilir. S and P beş yüz tarafında ise bir önceki videoda fiyatın buranın üzerine bir fitil atmasını, ondan sonra bir düzeltme gelebileceğinden bahsetmiştim. Fakat tekrardan direnç bölgesine gelerek bu bölgenin likiditesini temizlemeden bir düzeltme gerçekleşti. Bulunduğu destek bölgesinin likiditesini temizlemesiyle beraber tekrardan ben dört bin iki yüz altı dört bin iki yüz yedi seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleşeceğini bekliyorum. Bu bölge üzerine hani bir fitil atıp tekrardan şöyle bir hareket gerçekleştirirse S and P beş yüzde short yönlü işlem açmayı düşünüyorum. Nasdaq tarafında da gene aynı destek direnci takip etmeye devam ediyorum. Benim takip ettiğim ilk direnç bölgesi on üç bin dört yüz on beş seviyeleri. Bu bölgelerden gene bir tepki alabileceğini düşünüyorum Nasdaq ve S and P'nin, çünkü D X L'de destek seviyesinde. Altında da uzun süredir bu seviyeyi belirtiyordum. iki bin yetmiş bir seviyesi altında takip ettiğim ilk direnç bölgesi. Şu anki görünüme baktığımızda ilk destek bölgesi olarak iki bin on iki iki bin on seviyeleri altındaki ilk destek bölgesi. Yine direnç olarak da iki bin yetmiş seviyesinin kazanılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle günlük olarak da bakacak olursak da fiyat bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar yaparsa yükselişini devam etmek isteyecektir ki özellikle altın son dönemlerde bildiğimiz gibi bankacılık krizlerinde patlak vermesiyle beraber ciddi bir yükselişe geçmişti. Gene altında yakından takip ettiğimiz pariteler arasında yer alıyor. Gümüşte de benim takip ettiğim ilk direnç seviyesi yirmi altı nokta on dört seviyesi. İlk destek seviyesi olarak da yirmi dört seviyelerini takip ediyorum ki zaten hani fiyat bu bölgelere gelirse ben gümüşte long yönlü işlem almayı bekliyorum. İşte şuradaki hem likiditeyi temizler hem de burada oluşturduğu imbalansı da doldurup tekrardan yükselişe geçebileceğini bekliyorum. Piyasayla alakalı beklentilerimi paylaşmaya çalıştım. Şöyle son olarak da toparlayacak olursak kripto tarafında açıkçası görünüm çok hoş değil. Özellikle altcoin'lerde önemli destek seviyelerini kaybetmiş durumda veya destek seviyesinde olanlarda baktığımızda tepki alabilmiş değil. En dipten gireceğiz diye bir şey yok. Dönüş emaresi gördükten sonra yüzde üç yüzde beş yukarıdan almak bana daha güvenli geliyor. Açıkçası ben o yüzden bu sıralar çok fazla işlem kovalamanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Fiyat bize herhangi bir dönüş emaresi verdiğinde bunu mutlaka işte biz ninja news nokta i o veya işte Ninja Traders YouTube kanalında, veya Twitter kanalları üzerinden paylaşmaya çalışıyor oluruz. Herhangi bir dönüş emaresi gördüğümüzde. M T ve indeks tarafındaki beklediğim seviyeleri de belirttim. M T ve indeks paritelerine de işlem açmayı düşünüyorsanız eğer videonun açıklama kısmında yer alan Prime X B T borsasına üye olarak buradaki fırsatları da değerlendirebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Haftalık açılışla beraber hızlıca şöyle bir değerlendirme videosu çekmek istedim. Umarım markette herhangi bir hareket olur da tekrardan hızlıca bir güncelleme videosu çekeriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi haftalar.